Evet, Adıyaman'dan saygılar, sevgiler. Adıyaman'ın gündemi programı ile bu hafta sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu o, haftaki Adıyaman gündeminde Adıyaman ilimize yapılması düşünülen ve yapılacağı açıklanan yatırımlarla ilgili e, konularımız var. iki bin yirmi iki yılı bilindiği gibi Türkiye'de seçim yılı. iki bin yirmi üçte nasip olursa hayırlısıyla ülkemiz bir seçime gidecek. Biz şunun derdindeyiz. Seçimlere giderken ilimizin eksik kalan yatırımlarının süratle ilimize alınması ve temin edilmesi yönünde bir çalışmamız oldu. Konuyla ilgili Adıyaman'ımızın dört AK Parti milletvekili, bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimiz var. Beşine de ilin sorunlarını içeren e, cemiyet olarak, Adıyaman Kalkınma Platformu olarak e, bir yazıyla bir sunum yaptık. E, bunların yol haritasının ne olacağı, iki bin yirmi iki yılında bunların yapılıp yapılmayacağı, bütçelerinin ne olacağı yönünde e, derli toplu e, bir sunum sonrası dün AK Parti il, ilçe ve kadın kolları başkanlarımız cemiyetimize bir ziyarette bulundular. E, konuyla ilgili milletvekillerinin e, gerekli görüşmeleri yaptığını, e, önümüzdeki günlerde e, konuyla ilgili kamuoyuna aydınlatıcı bir açıklama yapmak üzere tekrar bizleri ziyaret edeceklerini söylediler. E, ben bu konuda özellikle AK Parti'mize e, elinizin çabuk tutulması gerektiği kanaatinde olduğumuzu burada ilettim. Çünkü Adıyaman'ın gerçekten bu yatırımlara ihtiyaçları var. E, bu yatırımlar nelerdi? Onu da kamuoyuyla ana başlıklarıyla müsaade ederseniz paylaşalım. Bir, e, Adıyaman'da çok acil bir organize sanayi bölgesinin kurulması lazım. Sayın Sayın Sanayi Bakanımız veya Cumhurbaşkanımıza arz edilen yeni bir ödenek alınarak seri bir şekilde bir O S B kurulabilir mi? Ki bundan önce açıklanan yedi yüz hektarlık bir alanı O S B'ye ayırdık beyanları vardı sayın milletvekillerinin ama arkası gelmedi. Ee, bu konuda bu işin takipçisi olduğumuzu, Adıyaman'ın bir tek yatırım alamadığını beyan ettik. Sanayici geliyor, yatırımcı geliyor ama Adıyaman'da O S B'de yer yok. Yer olmadığı için de Adıyaman'dan gidiyor ve Adıyaman bu vesileyle de e, bu yatırımları alma fırsatını kaçırıyor. Birincisi buydu. İkincisi, Ee, özellikle Adıyaman Çelikhan yolunun süratle bitirilmesi. Ee, yani çok uzun bir mesafe değil. Bir otuz otuz beş kilometrelik bir yol ama ölüm yolu diye adlandırılıyor, adlandırılıyor. Ee, sürekli kazaların olduğu, en son bir e, öğrenci servisimiz uçtu. on tane çocuk yaralandı. Çok berbat bir yol. E, bu yolun mutlaka süratle elden geçirilmesi lazım. E, Narince Gerger yolunun ihalesinin yapıldığı söylendi. Ama ne hikmetse bir türlü e, firmayı göremedik, şantiye kurulamadı. Yani iki bin yirmi ikide bu olacak mı olmayacak mı? E, artık bunun net kamuoyuna bilgi, bilgi verilmesi lazım. E, bunun beklentisi içerisinde Adıyaman. E, yine Kahta Siverek e, arasındaki hem yolun üzerinde bulunan o güzel köprünün bitirilmediği, hem yolun bitirilmediği ve doğuya açılan bu yolunda bu vesileyle e, bir türlü düzgün bir şekilde faaliyete geçirilmemesinden dolayı e, doğudan kalkıp batıya doğru giden araçların e, il güzergahını kullanabilme imkanlarını elde edemiyoruz. Adıyaman'ın bu beklentisi canlı. Yine Adıyaman Şanlıurfa arasında Hilvan e, civarındaki Fırat'ın üstündeki köprü uzun süreden beri başlandı ve bırakıldı. Adeta çürümeye yüz tuttu. E, bu köprünün e, süratle yapılması gerektiği, e, hastanemiz ihtiyaçlara cevap vermiyor. Adıyaman Devlet Hastanesi'nde bir tane araştırma hastanemiz var. <laughs> İnsanlar istif istif, randevu alamıyor, insanlar mağdur. E, o vesile ikinci bir hastane veya şehir hastanesi. Bu da mümkün değilse eski devlet hastanemizin yerine e, bir hastane yapılacağı söylendi. E, proje ihalesinin yapılacağı söylendi. Bunun lafta kalmaması için iki bin yirmi ikide burada da somut bir adım beklentisi içerisindeyiz. Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti olarak, Adıyaman Kalkınma Platformu olarak e, konuyu konunun takipçisiyiz. Gündeme getirmeye, takip etmeye e, devam edeceğiz. Saygıdeğer siyasilerimizden de e, bu konuda ciddi adımlar bekliyoruz. Efendim, bir diğer konu e, Güneydoğu Anadolu bölgesinin e, birinci temel sorunu aştır, ekmektir. Yanlış teşhis koyanlar koysunlar. Ama biz gerçek halkın, gerçekten halkın sıkıntılarını, sorunlarını biliyoruz, içindeyiz. Ee, adam işini buldu mu, aşını buldu mu, onurlu ayakta durdu mu, çoluk çocuğuyla mutlu oldu mu, devletiyle, milletiyle bir bütündür. Sorun olmaz. Fakat burada sıkıntı var.
Yatırımın gelmesinden sıkıntı var. Yeni alanların açılmasında sıkıntı var. Bakın bunu e, müsaade ederseniz verilerle birlikte bir bakalım. Eğitimde Adıyaman Türkiye sıralamasında altmış dördüncü sırada. Yani sonlara kancayı atmış vaziyette. Yine üzülerek ifade edeyim, Şanlıurfa ilimiz eğitim başarısında yetmiş sekizinci sırada. Diyarbakır ilimize bakıyoruz, yetmiş üçüncü sırada. Mardin'e bakıyoruz, yetmiş altıncı sırada. Şimdi bu birçok şeyi anlatıyor. Eğitim başarısı bu olan illerin durumunun ne olduğu ortada. Bir kere bu eğitim konusunu altı ayda bir Milli Eğitim Müdürlerini değiştirerek değil, gerçekten köklü projelerle, kalıcı Milli Eğitim Müdürleriyle, ciğeri yanan Milli Eğitim Müdürleriyle bu illerin topyekün eğitimde bir seferberlik ilan etmesi lazım. Bu olmadan bizim yol almamız mümkün değil. Yine turizm bir umut gibi duruyor. Yani ben özellikle Şanlıurfa adına e, seviniyorum. E, turizmde Şanlıurfa iki bin on dokuzda bir milyon turist almış. Gelen bu turisti arttırabilmek için yatırımların, ortamların, e, gezme alanlarının e, gerçekten ele alınması lazım. bir milyon turist az bir turist değil. İnşallah bu daha da artar. Yine Mardin ilimize bakıyoruz. beş yüz otuz beş bin turist almış. Diyarbakır'a bakıyoruz. iki yüz elli bin turist almış. Adıyaman'a bakıyoruz. yüz yirmi beş bin turist almış. Oysa gerçekten Adıyaman açık hava müzesi olmasına rağmen en az turisti alan il. iki bin on dokuz. iki bin yirmide yine Adıyaman altmış altı bin, Mardin güzel bir sıçrama yapmış, bir milyon turiste çıkmış. Diyarbakır yine artış var, üç yüz yetmiş altı bin. Şanlıurfa bir milyon yüz bin aldığı turist sayısı. Turizmde umut var ama bölge turizminin entegrasyonunun sağlanarak özellikle bölge turlarının e, sağlanması ve turistlerin illerde daha fazla kalmasının temin edilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Turizm umut veriyor. E, hep karamsar karamsar gitmeyelim. Bir de istihdama bakalım. İstihdamda yani sigortalı eleman, istihdam edilen, çalıştırılan, devlete bildirilen çalışan sayısı iki bin on dokuz yılında Adıyaman yüz yetmiş, pardon yüz yedi bin kişi. Diyarbakır iki yüz yetmiş bir bin kişi.
Şanlıurfa iki yüz altmış sekiz bin kişi. iki bin yirmi yılına gelince Şanlıurfa iki yüz altmış sekizden üç yüz bine çıkıyor. Bir sıçrama var. Diyarbakır iki yüz yetmiş bir binden üç yüz bir bine çıkıyor. Burası da iyi. Adıyaman yüz yedi binden yüz on beş bine çıkıyor. Genel bir artış söz konusu. Yine iki yüz yirmi, iki bin yirmi bir yılında e, Adıyaman yüz yirmi üç bin istihdam sayısı, Diyarbakır üç yüz yirmi beş bine çıkıyor. Şanlıurfa üç yüz otuz bine çıkıyor. Çalışan, istihdam edilen insan sayısı. Tabii bunlar güzel, bunlar mutluluk verici rakamlar ama e, işsizlik daha bitmedi. Maalesef bölge gerçekten bu konuda aç. Yani on yedi yirmi eleman alınacak olan bir iş kura Adıyaman'da dün aldığımız verilere göre zannediyorum on sekiz bin civarında insan müracaat ediyorsa bu tablonun özellikle çok iyi okunması lazım. Birileri bölge üzerinden siyasi rant elde etmek için siyaset yapabilir. Ama işin aslı bu, aş. İşin aslı ekmek. İşin aslı mezun olan, iş bulamayan üniversiteli çocuklar. İntihara teşebbüs eden gençler, uyuşturucunun pençesine düşen gençler, halkın gerçek sorunları bunlar. Ben bunları dikkatlere sunmak istiyorum. Yine gayri safi milli hasılaya bir baktığımız zaman nedir durumumuz diye Türkiye ortalamamız yaklaşık on bin dolar bir kişiye düşen yıllık gayri safi milli gelir. on bin dolar bir kişiye düşen gelir. Peki sadece iki bin yirmi yılına bakalım ee, veya iki bin yirmi bir yılına bakalım. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de Adıyaman gayri safi milli hasılada kişi başına düşen milli gelir üç bin sekiz yüz dolar. Türkiye on bin, Türkiye üç bin sekiz yüz. E, Adıyaman üç bin sekiz yüz. Şanlıurfa iki bin dokuz yüz. Maalesef. Diyarbakır üç bin sekiz yüz. Adıyaman'la aynı. Arkadaşlar işte giren para bu. Bu da daha doğruysa. Onun için e, hükümete özellikle bu seçime gittiğimiz e, dönemde muhalefete de çağrımız budur. Yanlış mecralarda siyaset yapılması halka bir şey kazandırmıyor.
Siyasetin, söylemlerin, çağrıların, taleplerin doğru yapılması lazım. Hakkın ortaya konması lazım. Bu bölgeye özellikle yılların ihmalinden dolayı gelmeyen sanayi var, eğitimdeki başarısızlık var, modern bir iller konumuna gelememe var. Çok şükür şu an saha hakimiyeti sağlanmış, güvenlik sağlanmış vaziyette. Ama bunların da süratle giderilmesi e, halkın talebi. Bizim de e, beklentilerimiz ve taleplerimiz bunlar. E, bu duygu ve düşüncelerle bizleri seyreden herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum Adıyaman'a.